Dairesini kiraya vermek isteyen TOKİ ev sahipleri, kara kara düşünmeyin. Evinizi kiraya vermek artık çok kolay. Nasıl mı? Hüseyinoğulları Gayrimenkul sizleri mağdur, bizi de mahcup etmeyecek kiracı adaylarına evinizi kiralıyor. Firma olarak hazırladığımız ön bilgi formdaki sorulara yeterli ve doğru cevap veren kiracı adaylarına kiralama yapıyoruz. Kiracı adaylarının E-Devlet UYAP sistemiyle icraya ve hacize borcu olup olmadığını kontrol ediyoruz. İcraya borcu olan kiracı adaylarına kiralama hizmeti yapmıyoruz. Kiracı adaylarının referanslı olmasına dikkat ediyoruz. Kiracı adaylarının Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olmasına, uyruğuna, çocuk sayısına dikkat ediyoruz. Kiracı adaylarını ticaret erbabı, kamu çalışanı, özel sektör yönetici ve referanslı adaylardan olmasını önceliyoruz. Bölgemizdeki kiralık konut sayısı ve kiracı adaylarının alternatifi çok olacağı ve firma olarak seçici davranacağımız için daireniz hemen kiraya verilmeyebilir. Ev sahiplerinin kiralama konusunda acele etmemesini, kendilerine farklı seçenek sunan diğer firmaların bulacağı kiracı adaylarına itibar etmemesini önemli rica ediyoruz. Farklı firmada olan kiracı adayı bizim firmamızı da ziyaret edeceğinden seçici davranıyoruz. Mevcut yasalara uygun olarak hukuk danışmanlarımızın hazırladığı ev sahibi ve kiracının haklarını koruyan kira sözleşmesi hazırlıyoruz. Tarafların talep etmesi halinde sözleşmeyi avukat nezaretinde yapıyoruz. Kira sözleşmesindeki şartlara uymayan kiracıların kolay tahliye edilmesi için tahliye taahhütnamesi sözleşmesi yapıyoruz. Tarafların talep etmesi halinde kira sözleşmesini anlaşmalı olduğumuz noterde yapıyoruz. Kiracılarımıza bilgi vermek amaçlı WhatsApp grubu oluşturuyoruz. Bölgemizdeki sistem oturana kadar kiracıların talep ettiği her alanda kendilerine hizmet veriyoruz. Taşınma, temizlik, tadilat, dekorasyon gibi kiracı adaylarının talep ettiği bütün hizmetleri sunuyoruz. Yapacağımız kiralama hizmetlerinde ev sahibinden herhangi bir ücret talep etmiyoruz. Organizasyon bedelimizi kiracıdan talep ediyoruz. Alacağımız bütün ücretlere hizmet bedeli artı KDV şeklinde fatura kesiyoruz. Ve ayrıca kiracılarımızı takip edeceğimiz kiracı takip sistemini de hayata geçirmeyi planlıyoruz.
Kiracı takip sisteminde bütün kira işlerinizi dijital ortamda takip edebileceksiniz. Öncelikle bu sistemde ev sahibi ve kiracı için bilgi kartı oluşturulup bu kartın içeriğine göre hizmet verilecek. Kiracımızın ödemesini gününde yapmasını sağlayacak, kiranın gününde ödenmediği takdirde kiracıya otomatik olarak hatırlatma mesajı gidecek. Kira sözleşmesi dijital ortamda güvenli olarak arşivlenecek. Kiracılarımız isterlerse sistemin anlaşmalı olduğu banka sistemini kullanarak kredi kartıyla ödeme yapabilecekler. Kiracımız zam artış zamanı geldiği zaman sistem otomatik olarak kiracımıza önceden haber verecek. Kiracılarımız aidat sistemi yapmadığı zaman sistemden takip edilecek, hatırlatma mesajı gönderilecek. Evini kiraya verecek ev sahiplerine şimdiden hayırlı olsun. Gayrimenkul sektöründe 7 yıldır güvenli ve kaliteli hizmet sunan firmamız, uzman kadrosu ve profesyonel hizmet anlayışıyla sizlere hizmet vermeye devam etmektedir. Hüseyinoğulları Gayrimenkul.